Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir dökme yöntemiyle lokmalar hazırlayacağız. İftardan sonra bol bol afiyetle tüketebileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Hemen yapmaya başlıyorum. Herkese iyi seyirler. Yoğurma kabımıza iki su bardağı ılık suyumu alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı toz şeker, on gram kuru mayayı alarak karıştırıyorum. Mayam eridikten sonra unumu ilave ederek karıştırmaya devam ediyorum. Bu tatlımızda hamurumuzun kıvamı çok önemli. Toplamda iki buçuk su bardağı un artı bir yemek kaşığı un kullanmış oldum. Benim gibi siz de ununuzu azar azar ilave ederek kıvamını ayarlamaya çalışın. Ve çırpma işlemi de çok önemli. İçinde un topaklanması kalmaması lazım. Görmüş olduğunuz gibi kalan unumu da azar azar ilave ederek çırpmaya devam ediyorum ki istediğim kıvamı elde edeyim. Ve kıvamı tam olarak bu şekilde olması lazım. Şimdi üzerine bir fiske tuz ve bir yemek kaşığı zeytinyağını ilave ederek karıştırmaya devam ediyorum. Hamurumuz için gereken işlemleri tamamladım. İyice karıştırdıktan sonra üzerini kapatarak mayalamayı bırakıyorum. Mayalama işlemi çok fazla olmasın. Şerbetimizi hazırlayana kadar beklemesi yeterli. Şerbeti için uygun bir tencereye iki su bardağı toz şeker ve iki buçuk su bardağı suyumu ilave ederek kaynamaya bırakacağım. Suyumu ilave ediyorum. Üzerine de bir dilim limonumu ilave edip on dakika kaynamaya bırakıyorum. Şerbetimizin kıvamı seyrelmiş bal kıvamında olması lazım arkadaşlar. E, tatlımızda hamur kıvamı nasıl önemliyse burada şerbetimiz de çok önemli. Eğer sulu az kaynamış bir şerbet hazırlarsanız tatlımız hamurlaşma olur. Görmüş olduğunuz gibi on dakika kaynamanın sonunda hafif bal kıvamında olacak arkadaşlar. Şimdi böyle sulu olduğuna bakmayın. Soğuduktan sonra biraz daha katılaşacaktır. Birazdan da göreceksiniz. Şimdi iki farklı dökme yöntemi yapacağız. İlkini böyle küçük bir şaşalla hazırlayacağız. Şaşalı da ucu sivri olan bir bıçağı ocakta ısıttım ve kapağını yuvarlak şekilde kesiyorum. İki farklı yöntemi göstereceğim arkadaşlar. Sizin hangisi kolayınıza gelirse. Sıkma torbasını şaşalın ağzına yerleştirdim ve hazırlamış olduğum hamuru poşetin içine dökerek şaşala aktarıyorum.
Hamurumuz dinlendikten sonra da biraz kabarmış olduğunu görüyorsunuz. Ve hamuru şaşalın içine tamamen dolduruyorum. Ve hafif ısınmış yağın içerisine dökmeye başlıyorum. Bu arada görmüş olduğunuz gibi makası her defasında yağın içine batırıyorum ki hamura yapışmasın makasım. Yağınız çok fazla kızgın olmasın arkadaşlar. Biraz ısınmış olması yeterli. Sonra altını hafif açarak tatlınızı kızartmaya başlayabilirsiniz. Sizlerle paylaşacağım ilk yöntem bu arkadaşlar. Bir diğer yöntem de sıkma torbasına doldurup yağın içerisine tatlımı dökme yöntemi. Bana göre sıkma torbasına dökmek daha kolay geldi. Sizin hangi şekilde kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz tatlınızı. Sıkma torbasıyla daha kolay çıktı hamurum ve daha hızlı bir şekilde yağıma aktardım. Ve bana göre şekli daha güzel oldu. Daha top top oldu arkadaşlar. Siz ikisini de deneyimlersiniz isterseniz. Ocağım şu an orta ateşte. Dikkat edin, harlı ateşe dökmeyin. Birden yandığı için içi pişmemiş olur. Buna dikkat edin lütfen. Rengi biraz döndükten sonra kevgirle karıştırmaya başladım. Zaten biraz rengi döndükten sonra kesinlikle birbirine yapışmıyor. İstediğiniz şekilde çevirebilirsiniz tatlınızı. Ve istediğim renge, kıvama geldi. Çok güzel kızardı. Soğutmuş olduğum şerbetin içerisine lokmalarımı atıyorum. O kadar pratik, o kadar lezzetli ki ben yemelere doyamadım. Yani Ramazan'da iftardan sonra gidecek en güzel tatlılardan bir tanesi diyebilirim. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Hiç zamanınızı almayacak, sizi yormayacak muhteşem bir tatlı. Şerbetin içindeyken kaşıkla iyice karıştırıyorum. Bütün lokmalarımı iyice şerbete buluyorum. Şerbetledikten sonra da rengi daha da parlak oluyor. Çok güzel bir renk alıyor. Ve kevgirle şerbetin içinden alarak bir servis tabağına alıyorum. Tabii bu ölçüden sadece bu kadar çıkmadı arkadaşlar. Ben bir taraftan pişirirken ev halkı da bir taraftan yemeye devam ettiği için kalanlar sadece bunlar. Şimdi istediğiniz şekilde servise alıp afiyetle tüketebilirsiniz.
Ben böyle kulplu kaplarıma koydum. Üzerine de Antep fıstığı serpiştirerek servise hazırladım. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.